İyi akşamlar. Her perşembe olduğu gibi Incredible Hulk'ta tekrar beraberiz. Bu hafta pastaneleri ele alacağız. Adını vermek istemediğimiz bir pastaneyi şimdi dışarıdan bir inceleyelim.
Merhaba. Gördüğünüz gibi piramit pastaneleri e, çok güzel, hijyenik bir ortamdadır. Yani böyle güzel künefe, baklava ve çeşitli tatlı çeşitlerimizden e, Türkiye çapında ünlenmiş müthiş bir pastane zincirimiz olmaktadır. Evet, buyurun içeri girelim isterseniz.
Şimdi de bu pastanenin imalathanesini inceleyelim.
Yaşam yani hiçbir fare pisliği yoktur.
Evet sevgili seyirciler, şu anda imalathanenin yatakhane bölümündeyiz. Aslına bakılırsa burası yatakhane mi yoksa seyyar otel mi belli değil. Ee, inanmayacağınızı düşündüğüm bazı objeler var. Gördüğünüz gibi bir araba lastiği, ondan sonra televizyonlar, çok ilginç ütü malzemeleri. Ve burada gördüğünüz gibi imalat yapıyorlar. İnsan sağlığı nerelere düşmüş, gördüğünüz gibi çok vahim ve dehşet verici bir durum. Gönül ister ki çok daha serin bir ortamda, çok daha sağlıklı bir ortamda yapılmasını dilerdik. Ancak bu. Evet sevgili seyirciler, yeniden imalathanedeyiz. Bu e, ibret verici ortam yeniden beraberiz. Evet, gördüğünüz gibi.
İşte karşınızda türkücü Abdurrahman.
Ve gördüğünüz gibi evet. Evet. Evet, evet, evet. Bir...
Patron! yirmi, kırk. Patron! Dur bir dakika, şunları bitireyim. kırk bir. Patron kameraman. kırk bir. Dur iki dakika. kırk bir buçuk, beş yüz kırk. Bunlar da var, elli vardı. Patron kameramanlar geldi, bizi mahvedecekler, gebertecekler. Ne diyorlar? Tekerlekleri ne varsa toplayak ya. Tekerleri toplayak. Abi toplayak ya. Dur hemen! Topla sigara! Topla sigara, topla! Topla! Ulan! Ulan! Ölme lan!
Evet sevgili seyirciler, şu anda burada çok büyük bir kalfa hakim. Gördüğünüz gibi sağdan sola, soldan sağa her yerden yol temizleme yapıyorlar. Çok korkunç, gerçekten sinir bozucu bir durum. Sevgili seyirciler, şu anda biz e, onlardan gizlenecek, saklanacak bir yer bulduk.
Kafanda parçalarım bunu senin ha! Gel buraya.
Evet, özür dileriz ancak biz Incredible Hulk programından geliyoruz. Polisle hiçbir alakamız yok. Bunu belirtelim öncelikle.
Ben sizi çok beğenerek izliyorum öylecek.
Çok teşekkür ederiz ancak biz bu tür imalathanelerin ortadan kalkmasını istiyoruz.
Patron, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben sizden çok şüpheleneyim yalnız.
Bizim polise hiçbir alakamız yok.
Ben şüphelenmiyorum kardeşim.
Eğer bir yanlışınız olursa hem kameramanın kafasına hem senin kafana geçiririm bu şeyi.
Dalma ya kardeşim ya.
Çok korkutuyorsunuz ancak.
Lan!
Bu e, artı on sekiz damgası vurulmuş bir program değil.
Merhaba. Merhaba.
Herkese lütfen çok rica edeceğiz.
Burada.
Evet sevgili seyirciler, şu anda e, bu insanların imalat yaptığı yerdeyiz.
Buyurun.
Gördüğünüz gibi her yer pislik içinde.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, ben bir başlayayım sonra sana vereyim sözü.
Tabii ki.
Ee, biz önce mutfağımızı tanıtalım. Ee, bunlar e, kaplar, burayı e, argonla e, ısıtıyoruz.
Evet.
Buraya koyuyoruz. Bunlar ısındıktan sonra arkadaşım e, Abdurrahman'ın e, e, bir, ben bir devam ettireyim.
Ee, benim bu aslında bakarsanız. Tabii.
Bunları böyle yoğurduktan sonra buraya koyuyoruz, pişiriyoruz. Ekmeklerimiz, tatlılarımız, her şeyimiz burada.
Öncelikle bir şey sorayım lütfen.
Söz efendim.
Burası sizce pis değil mi?
Burası bizde. Burada e, fareler, Mickey fareler falan var.
Evet, sanırım bun, bunlar ne böyle?
Yok ben anlatayım, ben anlatayım.
Bunlar, onlar, e, onlar fare boku.
Gördüğünüz gibi yerde bir sigara izmariti.
Yok.
Oha, sigara izmariti. İçmez miydin?
Yok canım, sonra içeriz, lazım zaman Ee,
Ben, e, koyalım oraya.
Gördüğünüz gibi evet.
ben, ben aletlerin işleyişini anlatacağım. Bu gördüğünüz gibi aslında bir lavabo değil, bu bir hamur aleti. Fakat biz bunu yoğurduk mu, e, bu bize satılıyor, tamam mı bu hamurlar? E, bazen içinde kötü hamurlar, kalitesiz hamurlar oluyor. Bu da özel bir alet, kalitesizleri ayırıyor, böyle altına atıyor. Gördüğünüz gibi ve uzun bir zaman sonra kimyasal reaksiyonlara girip bu siyah şeklini, yani hiçbir fare pisliği yok. Ee, başka e, fiziksel yapısı olarak anlatır isek e, bu havada e, çok sağlıklı çalışmamızı sağlıyor. Mesela bazı sigara dumanları, e, e, bu şeyde bu ısıtıcıdan çıkan gazlar var, argon, ksenon, radon, neon var. Onları alıyor, yerine oksijen veriyor.
E, burayı benim amca oğlum yaptı, Hüsamettin. Orada buradan oraya saygılar sevgiler.
Tabii canım, yani alıyor, oksijen veriyor. Yani biraz düşünün. Bunlar son teknoloji, Japonya'dan geldi bunlar.
Evet anlıyoruz. Ancak
Önünüzde bir pişirelim isterseniz.
İstersen size bir pasta yapalım.
bu hamurları nereden alıyorsunuz acaba, öğrenebilir miyiz?
Ee, denge.
Hamurları bakın. Denge. Denge.
Hamur annesinden alıyoruz.
T S var burada.
Derseni damgalıdır. Yani sakın başka bir şey zannetmeyin.
Damgalı. Bazen ise dokuz bin bir yazıyor burada.
Hamurlarımız son kalitedir. Yani alıyık biz. Yani bunlar gayet, gayet kalitelidir.
Sizce birazcık sert değil mi o?
Yok canım, olur mu? Asıl hamurun eğsi sert olur.
Anlıyorum, evet.
Bunlar istersen bir pişirelim, tatlımızı yiyin bir.
Evet, çok güzel oluyor.
Tatlımız. Ee,
Gördüğünüz gibi evet, buradaki peki örümcek nedir?
Yok canım, o bizim arkadaş.
şeyini açalım.
Evet, bu aslında örümcekler de çekiyor.
Evet, e, acaba bu ocağın durduğu yer nedir?
Ee, bu, bu özel bir alet.
Ocağın altına bakabilir miyiz? Kapı açar mısınız?
Ee, tabii ki. Buyurun.
Lütfen, evet, mikrofonumuzu alalım.
Kapı açar. Kapı açar mısınız?
Kapı açar mısınız?
N- niye ki?
Ne kadar hijyenik.
Niye? Hamurları koyuyoruz oraya.
Ne kadar hijyenik.
Buyurun.
Aman tanrım. Artık buna bir şey...
Ee, bunlar burada Mickey fare yaşıyor.
Orada pis hamurlar kalıyor.
<laughs>
Evet.
Mickey fareler var orada.
Artık gördüğünüz gibi artık nasıl bahane uyduracaklarını şaşırmışlar. Biz artık bunun üzerine bir şey demiyoruz. Sözü yeniden Kemal Bayram'a bırakıyoruz.
Bir tatlımız yiyelim.
İyi akşamlar. Bir hafta sonra görüşmek üzere. Unutmayın, halkın sesi Incredible Hulk.